Merhaba sevgili izleyicilerim. Sizin için yapıyorum. Aslan burçlarını yapıyorum. Neyse şansınızı versin sevgili aslanlar. Sizin için yapıyorum. Sevgili aslan burçlarım, sizin için yapıyorum. Neyse şansınızı versin sevgili arkadaşlarım. Pozitiflerin gelmesine, negatiflerin de gitmesine. Sevgili aslan burçları sizin için yapıyorum. Neyse şansınızı versin sevgili aslanlar. Sizin için yapıyorum. Sevgili aslan burçlarım, sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, bütün problemleri ağır ağır olsa da noktayı koymuşsunuz, çok güzel. Evli olanlar problemleri noktayı koydun. Mesela problemleri ağır ağır olsa da noktayı koydunuz. Kötüyse bitirdiniz. Ya, iyi ise de daha güzel olacak. Çok güzel yollar alacaksınız. Çok güzel. Bütün senin de dilediğin oldu sevgili arkadaşlarım. Bütün senin de dilediğin oldu sevgili aslanlar. Ailende çok zorlanıyordun. Annen veya baban olabilir. Problemler vardı. Ağır ağır olsa da noktayı koymuşsun. Çok güzel. Evin lideri oldun artık. Problemleri noktayı koydun. Ailendeki problemleri annen baban olsun, kardeşlerin problem olsun noktayı koyacaksın. Çok güzel. Sevgili aslanlar ve kalbi boş olanlar, evlilik geldi, nişan geldi. Kız istemeye gidebilirsiniz veya da size gelebilir. Kızlar veya erkekler. Aslan burçların hayatı eskisi gibi değil artık, noktayı koydunuz. Çok güzel kutlama geldi. Evlilik yıl dönümü de olabilir veya da kutlamada çok mutlu, huzurlu olacaksınız. Yani bütün problemleri noktayı koymuşum, çok güzel. Ama kalbi boş olanlar evlilik geldi, nişan geldi. Hemen imza atmayınız tanımadığın bir insanla mesela aniden nişan veya da düğün, yani nişan olabilirdi ama düğünü imza atmayınız sevgili kardeşlerim. Mesela Aslan Burcu kalbiniz temiz olduğu için kartınızı verdi sevgili aslanlar. Mesela problemlerin vardı. Evli olanlar noktaları koymuşsun, çok güzel. Çünkü sırtına yüklendin hepsini. Yani taşıyacak halin kalmadı. Sırtından atacaksın bu problemleri. Kendi ailen olur, annen baban olur, kendi problemin olur. Aslan burçları ağır ağır olsa da noktayı koyacaksın, çok güzel. Ağır noktalar veremedi, bir daha alayım sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, evinize bir misafir gelebilir. Akraban olabilir, kuzenlerin olabilir. Bunlarla biraz problem olabilir, kavga gürültü olabilir, hafif yani problemli olabilir. Sana misafirliğe gelebilir veya da görmediysen, gurbettiysen mesela gelebilir ama çok kıskanacaklar seni. Problemler biraz olabilir. Negatif var çünkü kavga gürültü olabilir. Dikkat edin. Bir daha versin ağır noktaları sevgili kardeşlerim.
İki yüzlü bir kadın var. Buna dikkat ederseniz evinize gelip giden birisi. Mesela aslan burçları kendi kuzenin olur, kardeşin olur, akraban olur. Bir kadın, güzel bir kadın ama problemli biraz. Mesela negatif getiriyor eve, problemleri o başlatabilir. Mesela kavga gürültü olabilir. Bir daha versin ağır noktalar veremedi. Sevgili kardeşlerim. Kalbi boş olanlar aşk geldi, mutluluk geldi, huzurlu olacaksınız artık. Yani yıllardır ben tanıyamadım, arkadaş bulamadım mesela diyordunuz, evlenemedim diyordunuz. Aşk, sevgili mesela çok güzel geldi. Aşk, kalbi boş olanlar aşk geldi, mutluluk, evlenebilirsiniz. Çok güzel. Yani bütün senin de dilediğin olacak. Bir daha versin ağır noktaları veremedi sevgili aslan burçlarım. Sevgili kardeşlerim sizin için yapıyorum. Sevgili aslanlar, bütün yani ne dilediysen olacak. Patronundan güzel bir hediye gelebilir. Yani mucize gibi şaşıracaksın. Çok yükselişin geldi. Mesela sınava girmek isteyenler girebilirsiniz, kazanabilirsiniz. Mesela yıllardır kazanamadım diyorsanız mimarlıktır senin zaten işin, hobilerin mesela mimarlıktır. İç mimar, dış mimar, mesela mühendislik çok güzel olacak bundan sonra mesela. Yani yıllardır kazanamadım dersiniz, kazanacaksınız. Yani patronluk geldi, kariyerin çok güzel geldi, sınava girebilirsin, çok güzel geldi. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Sevgili kardeşlerim. Sınava girersin, başarı geldi. Mesela patronluk geldi. Bütün hedeflediysen, ne hedeflediysen ağır ağır noktaları koyacaksın, çok güzel olacak. Para akışın çok güzel, para akışın geldiği gibi gidiyordu sevgili aslan burçları. Mesela geldiği gibi gidiyordu. Kazançların problemi, mesela hayrını göremiyordun. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mesela evin küçüktür, büyüğe taşınabilirsin. Çok güzel geldi. Bütün senin de dilediğin olacak sevgili aslan burçlarım. İnşallah pozitifine kalın, negatifi de doğaya serbest bırakıyorum. İnşallah beni izleyenin pozitifine kalsın. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.